Herkese selam dostlar. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. LUNC videoları serisini arkadaşlar tam gaz durmadan devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Biz bu videolar arkadaşlar insanlar yatırım yapsın, yönlendirme yapalım, sinyal olsun diye çekmiyoruz. Doğru haberleri doğru şekilde insanlara doğru şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Bu konuyla da alakalı vereceğimiz tüm bilgiler arkadaşlar haberlerin yorulması niteliğinde önünüze sunulan <clears throat> bir pasta gibi düşünün. Şimdi dostlar konuyla alakalı Lunc'ta zarardasınız tabii ki. Yani çoğu insan zararda biliyorum. Maalesef ki böyle olumsuz bir durum yaşanıyor Lunc'ta. Bu olumsuz haberlerde Lunc'u inanılmaz şekilde etkiliyor. Bitcoin daha kötü durumda. Bitcoin şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın indikten sonra toparlanamadı ve hala düşüşü devam ediyor. LUNC da aynı şekilde. Tabii ki Bitcoin kadar düşmedi ama burada da geri çekilmeler mevcut. Şimdi arkadaşlar videoyu dalmadan önce tekrar her zaman sizden ricamı gerçekleştireyim. İzlediğiniz videoyu beğenir, kanala da bir abonelik yaparsanız çok sevinirim. Videolarımın %80'ini abone olmayan kardeşlerimiz izliyor. Sessiz seyircilerime sesleniyorum. Bir beğeniyi ve kanala abone olmayı bana çok görmeyin. Sizlerden ücretsiz olarak destekte bulunmanızı istiyorum. Dediğim gibi bir beğeni ve kanala abonelik arkadaşlar sizler için hiçbir kayıp değil ama benim için büyük bir kazanç. O yüzden bir beğeninizi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi videoyu dalalım. Arkadaşlar Luna'dan dolayı Lunc'un yatırımcısı mecburen geri çekildi. LUNC artarken o anda Luna'yı bir yükselttiler. LUNC yatırımcılarının hepsi Luna'ya kaçtı ve orada zarar ettikten sonra geri dönemediler. Bu konuyla alakalı inanılmaz şekilde arkadaşlar rahatsızlığım var. Şimdi insanlar ellerindeki coinleri arkadaşlar böyle nasıl anlatayım, bir mal varlığı olmaktan çıkarıp değişik değişik işlerin içine giriyorlar. Şimdi buna bir son vermek için sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Sadece şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şu soruyu hiç kendinize sordunuz mu? Ben neden kripto para borsasındayım ve neden Lunc'a yatırım yaptım ya da neden kripto para borsasına yatırım yapıyorum? Hiç bu soruyu kendinize sordunuz mu arkadaşlar? Yani şöyle bir düşünün. Lan sordum mu? Bir sorayım deyin arkadaşlar kendi kendinize. Sorun bu soruyu. Cevabınız ne olur? Onu da kendi kendinize düşünün derim. Ama bu farkındalığı yaratmak için bu soruyu kendinize sormanızı istiyorum. Şimdi arkadaşlar kendinize söylemeniz gereken bir soru var dedim. Kendinize söylemeniz gereken bir söz daha var. Ben buna yatırım yaptım ve kazanmak istiyorum. Neden yatırım yaptınız arkadaşlar? Kazanmak için, kaybetmek için değil. Eğer ki kaldıraçtan bahsetmiyorum. Spotta olan kardeşlerim, paranızı bu piyasada anlık gördüğünüz için bu hataya düşüyorsunuz maalesef ki. <clears throat> Mesela şu anda Lunc'a paranızı yatırdınız. Anlık olarak değerini görmeseydiniz herhangi bir sizin için sıkıntı olmayacaktı. Buna eminim. Bakın bu pencereden bakalım. Hiç bu pencereden bakmadığınıza eminim. Size farkındalık yaratmak için bunu anlatıyorum. Mesela gittiniz tarla, araba, ev, herhangi bir mal varlığı edindiniz. Arkadaşlar arabanın anlık fiyatını görmediğiniz için, evin anlık fiyatını görmediğiniz için ya da tarlanın anlık olarak fiyatını görmediğiniz için herhangi bir sıkıntıya, hataya ya da herhangi bir manipülasyona kendinizi kaptırmazdınız. Çünkü araba aldınız, örnek veriyorum, nasıl diyelim, bir tane kendinize Fiat Palio bir araç aldınız arkadaşlar. İlk aklıma gelen buydu. Fiat Palio aracı aldınız. Araç piyasası anlık olarak düştü ve Fiat Palio aldınız mesela, örnek veriyorum, farazi konuşuyorum, 100 bin liraya aldınız Fiat Palio'nun anlık fiyatı 90 bin liraya düştü. Siz hemen şunu mu yaparsınız? Ya ben araba aldım, zarar ediyorum, hemen satayım, 90 bin liraya düştü, daha da altına düşerse zarar ederim diyor musunuz? Hayır demiyorsunuz. Haliyle de arkadaşlar bu piyasayı da yapmış olduğunuz, almış olduğunuz lunçları ya da herhangi bir kripto parayı arkadaşlar kendi mal varlığınız olarak görüp bunun anlık fiyatı üzerinden kendinizi lütfen sıkıntıya sokmayın. Yani yine söylüyorum, araba, ev, herhangi bir mal varlığı alsaydınız böyle mi davranacaktınız dostlar? Ben şundan eminim ki arkadaşlar, eğer ki bu şekilde bir yatırım yapsaydınız bu şekilde de davranmazdınız. Ne diyorduk? Ölmüş eşek kurttan korkmaz. Arkadaşlar coin zaten dibi görmüş. Dibi gördükten sonra yeniden bu coin'i yayınlamışlar. Yeniden yayınladıktan sonra yatırımcı çekmiş. Bir şekilde 1 milyon favori alınmış. Çatır çatır yakım haberleri geliyor. Yani yine söylüyorum, ölmüş eşek kurttan korkmaz. O yüzden hiçbir şeyden korkmuyoruz. Yapmış olduğumuz işlemlerin tamamını arkadaşlar kademeli olarak yapmak zorundayız. Çünkü şu anda mesela 100 bin lira paranız var. Tamamıyla işlem açtınız. Coin azıcık düşerse paranız orada takılı kalır. Bu yüzden kademeli olarak alım yapmanız gerekiyor. 100 bin liranız varsa 10 bin lirasıyla yapın. 25 bin lirasıyla yapın. 30 bin lirasıyla yapın. Ardından 20 bin lirayla yapın. Ardından 20 bin lirayla yapın. Her zaman kademeli alım yapmak sizler için arkadaşlar en anlamlısı, en mantıklısı ve en güveniliri. Bu yüzden paranızı arkadaşlar çarçur edecek yatırımlara kesinlikle ve kesinlikle girmeyin. Yine söylüyorum, benim param değerli. Ben bu piyasaya para kazanmak için girdim. Bu telkinleri kendinize vermeniz lazım. Vermezseniz arkadaşlar bu piyasaya yenilirsiniz. Paranızın tamamıyla işlem açmadan, risk almadan, hiçbir riske girmeden arkadaşlar Kendi kendinize öz eleştirinizi yapıp otoritenizi kurup bu coinlerin üstesinden gelmeyi kendinizce görev edinmeniz gerekiyor. Şimdi dostlar bakın şöyle bir durum da var. Lunc yatırımcısı her zaman her zaman kaybetmeye mahkum oldu bu zamana kadar. Bundan sonra da kaybetmeye mahkum hissetmeyin kendinizi. Yapmış olduğunuz yatırımlar sizin mal varlıklarınız arkadaşlar. Sizde olan coinler başkasında olamayacak. Haliyle de yapmış olduğunuz yatırımlara sahip çıkmanız gerekiyor ki ileride herhangi bir yükselme durumunda ilk siz kazanın. Adam 25'ten alıyor, 30'dan satıyor, 35'ten bir daha alıyor, 40'tan satıyor, 50'den bir daha alıyor, 55'ten satıyor. Böyle para kazanılmaz ki. Eğer kısa vadeli short ya da long işlemlerini kaldıraçlarda alsat yapıyorsanız bu tamam, buna okeyim. Bunda herhangi bir problem yok. Ama yatırımlarınızı arkadaşlar her zaman kısa vadeli alsatla düşünüyorsanız buna da bir şey diyemem ama Lunc'un bir yerlere gelebilmesi için arkadaşlar, bir yerleri kendini atabilmesi için maalesef ki yatırımcının soğukta kalması lazım. Yani yatırım yaptığınız coinlerin kalması lazım. Ama uzun vadeli düşünen kardeşlerim için de tarla, araba, ev aldığınız gibi düşünün. Çünkü bunlar sizin mal varlıklarınız, bunlar sizin almış olduğunuz kimsede olmayan coinler. Sizdeki kodlar arkadaşlar kimsede yok. <clears throat> Soğuk cüzdan attığınızda da bu mal varlığı ömür boyu sizde kalmış olacak bozmadığınız sürece. Paranızı anlık gördüğünüz için bu hataya bu piyasada düşmeyin. Maalesef ki bu grafikler var. Maalesef ki arkadaşlar bunları anlık olarak görüp hataya düşebiliyoruz. Hataya düşmeyelim. Arkadaşlar yine söylüyorum, işlem yaptığım borsayı sürekli soruyorsunuz. Bu videonun açıklama kısmında da işlem yaptığım borsayı paylaşacağım sizler için. Eğer ki referansımla kayıt olup alsat yaparsanız ücretsiz grubuma da girebiliyorsunuz. Instagram hesabım Sulus Logo'da görüyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin alt dünyamız. Twitter'ında Bitcoin dünyamız. Buradan benimle iletişime geçmek için de arkadaşlar sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. İletişimde kalalım diye. Bundan sonra için de arkadaşlar inşallah güzel şeyler olur. Temennim güzel şeylerin olması için sizler için lunc yatırımcılarına biraz ferahlama, biraz işlerini rahatlatıcı bir şeyler söylediysem ne mutlu bana. Buraya kadar geldiyseniz lütfen çıkarken arkadaşlar videoma bir beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun dostlarım.